Adayları Tanıtım Gezisi vardır. Pazar yerine geldik. Şimdi izleyelim hep beraber. Evet. Mustafa Bey, canlı yayındayım. Nasıl pazarla ilgili düşüncelerini alayım, kendi tanıtımınla ilgili.
Abi valla pazara baktığın zaman fiyatlar oldukça yüksek. Ve pazara talep çok az.
Halkın ilgisi nasıl?
Halkın ilgisi, teveccühü çok iyi. Mükemmel.
Umudumuz var mı peki?
Var tabii ki. Tarihi yazacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Tamam.
Hocam, milletvekili adayımız canlı yayındayız.
Teşekkür ederim.
Nasıl, memnun musunuz halkın ilgisinden?
Halkın ilgisinden tabii ki memnunuz.
Umudunuz var mı?
Var tabii ki. Umutsuz hiçbir şey olmaz.
Pazar fiyatlarını nasıl buldunuz peki?
Fiyatlar yüksek maalesef.
Peki, kolay.
Ama halk haklı. Çünkü bunların üretimi çok zor. Ben biliyorum, tarımdan geliyorum ben de aynı zamanda. Dolayısıyla bu son derece önemli halk açısından. Üretim maliyetlerini düşürmemiz gerekiyor.
Peki, kolay gelsin.
Olacak.
Ezine Belediye Başkanı Zülfü Şansal, İyi Parti Belediye.
Hayır, şöyle. Bu sıraya devam edin. Yani birini sağ taraftan git.
Tamam, çok güzel. Hocam böyle istediler bize. Heh.
Başa gidin.
İyi bak, hoş bulduk. İyi Parti'den geldik biz. Hoş bulduk. Milletvekili aday adayları desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Canlı yayındayım.
Öyle mi? Merhabalar, herkese selamlar.
Pazardaki ilgiyi nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ilgi işi görüyorsunuz şimdi izleyen arkadaşlar. Yani herkes çok hareketli, çok heyecanlı. Bir an önce her şeyin iyi olmasını, ülkenin iyi olmasını istiyor. Biz inşallah gelecek, her şey güzel olacak, iyi olacak.
Peki Pazardaki fiyatları nasıl buldunuz?
Vallahi fiyatlar bilmiyorum da çok pahalı. Yani 10 liraya, 12 liraya marul alıyorsanız iki defa düşünmek lazım yani.
Peki çalışmaları bundan sonra nasıl yürütmeyi düşünüyorsunuz?
Valla bundan sonra biz çarşı, pazar, esnaf, çiftçi, köy, mezra ne varsa her yeri gezeceğiz. Her yerde koşturacağız. Her yerde İYİ Parti'nin adı, adayları gezecek. Kim olursa olsun tüm üyelerimizi biz beraber dolaşacağız inşallah. Biz diyoruz ki köylü milletin, milletin sadece değil dünyanın efendisidir.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, görüldüğü gibi milletvekili adaylarımız kendini halka tanıtıyorlar ve gelecekten de umutlular. Tabii milletvekili sıralamaları bir hafta sonra belli olduğunda inşallah herkes umduğunu bulur, başarıyı yakalarlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, iyi günler.